Arkadaşlar merhaba. Bugün Canva uygulamasında bize sunulan bir yapay zeka aracından bahsedeceğim. Bu yapay zeka aracı sisteme yüklenen fotoğrafın karikatürünü yapıyor. İstersek mevcut bir tasarımda kullanabiliriz. Daha önce yaptığımız tasarımlardan birisini karikatüre çeviririz. İstersek de yeni bir tasarımda bunu kullanabiliriz. Bunun için buradan Instagram gönderisi veya Facebook gönderisi, nasıl bir görüntü olmasını istiyorsak seçimlerimizi yapabiliriz. Böyle bir dosya seçim aracı çıkacak karşımıza. Resmimizi seçtikten sonra ekran gelecek. Burada bir kez kullanım hakkı veriyor. O yüzden hata verdi. Karşımıza şöyle bir ekran gelecek. Eğer fotoğrafımızı karikatüre çevirirsek. Biz de bu fotoğrafın üzerinde tabii yine oynama işlemleri yapabiliriz yani. Fotoğrafı seçtikten sonra düzenle deyip filtreler kısmında istediğimiz görüntüyü elde etmek için buradaki ayarlarla oynayabiliriz. Ve daha sonra bunu istediğimiz platformlarda rahatlıkla kullanabiliriz. Şimdilik bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı yazabilirsiniz.